Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım iyisiniz ve hayatınızda her şey yolunda gider. Değerli dostlar, bugün CEEK analiziyle karşınızdayım ve bugün sizlerle beraber haberler ve grafiğini inceleyeceğiz. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce CEEK'yi Luna Crash sitesinde inceleyeceğiz. Bakalım sosyal aktivitesi nasıldı ve bir günlük ve bir haftalıkta neler yapmış. Eğer ki CEEK'in günlük sosyal aktivitesine ve sosyal hacmine bakarsak düne göre %35.51 yükselişte. Eğer ki sosyal medyada katılımına bakarsak düşüş görüyoruz arkadaşlar ve düne göre %1.27 düşüş görüyoruz. Ve eğer ki sosyal medyada katkıda bulunmasını incelersek görüyoruz ki düne göre %2.7 yükselişte. Ve eğer ki bu tokeni bir haftalıkta incelersek görüyoruz ki bir haftalıkta sosyal hacminde bayağı bir yükseliş görüyoruz arkadaşlar ve bir haftalıkta %145.7 yükseliş görüyoruz. Eğer ki sosyal katılımına bakarsak görüyoruz ki %16.8 yükseliş görüyoruz. Ve en sonda sosyal katılımına bakarsak görüyoruz ki %45.45 yükseliş görüyoruz arkadaşlar. Bu inceleme bize ne gösterir arkadaşlar? Böyle bir incelemeyle görüyoruz ki bu proje sosyal medyada da aktiftir ve hala sağlam bir community peşinde. Evet dostlar, şimdi de önemli haberlerine de bir göz atalım. BNB Chain sayfasından önemli bir açıklama geldi ve MVBIV en önemli projelerinden ve yaklaşık 400 program arasında 7 program seçildi ve onların arasında da CEEK projesini görebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki haberimiz yine bir Megastar CEEK platformunun üzerinde konser yapacak ve bu konseri online olarak ve Metaverse aleminde olarak görebilirsiniz. Bu konser gördüğünüz gibi Harmonize grubundan ve Harmonize Afrika'da ünlü bir grup ve şarkıcıdır arkadaşlar. Bu nedenle görüyoruz ki büyük şarkıcılar ve büyük gruplar artık Metaverse aleminde de konserlerini ve programlarını sunuyorlar. Evet dostlar, CEEK VR projesini markette durumuna bakarsak görüyoruz ki markette şimdilik sıralamada 184. sırada ve izleme listesini alan kişi sayısı da 180.939 kişidir. Şimdilik fiyatı da 0.2987'dir arkadaşlar ve düne göre %0.43 düşüşte.
Görüyoruz ki pek fazla bir düşüş ve yükselişi düne göre görmüyoruz arkadaşlar. Son 24 saatte hacmine de bakarsak görüyoruz ki %68 yükseliş görüyoruz ve 12 milyon 670 bin dolarlık bir hacim görüyoruz. Market değerine de bakarsak 222 milyon 306 bin dolarlık bir market değeri var. Evet dostlar, şimdi de grafiğine bir göz atalım arkadaşlar. En son yaptığım analizde siz değerli arkadaşlara en dip ve destekler ve dirençleri çizmiştim arkadaşlar. Ve o destek ve o dirençleri hala da geçerli buluyorum arkadaşlar. Şimdilik fiyat görüyoruz ki hala o dip levelde ve iki kere önündeki direnci yani 0.47 levelini kırmak istemişti. Ama o direnci kırmasını başaramadı ve tekrar dip levele doğru hareket etti arkadaşlar. Ve görüyoruz ki 0.30 cent desteği çok sağlam bir şekilde fiyatı koruyor arkadaşlar ve fiyatı daha da aşağıya inmesine mani oluyor arkadaşlar. Eğer ki stokastik RSI durumuna da bakarsak görüyoruz ki tam orta levele doğru hareket etmiş ve şimdilik 50 seviyesinde. Eğer ki orada bir düşen trend çizersek görüyoruz ki arkadaşlar fiyat o düşen trende temas etmiş ve eğer ki bu trendi kırırsa yukarıya doğru hareket etmesini umuyorum arkadaşlar. Bunu da altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün Joe Biden'den bir haber geldi ve kripto currency'ye bir pozitif sinyal verdi arkadaşlar. Bakalım gelecek günlerde o resmi açıklama bizlere ne gösterecek? Eğer ki o açıklama kripto piyasaya pozitif bir sinyal olursa hakikaten kripto piyasasını bu levellerden ve bu dip levellerden kolayca kaldırabilir arkadaşlar. Ama dün gördük ki piyasa ve Bitcoin bilhassa 42 ve 43 leveline kadar yükseldi arkadaşlar. Ama yine başarısız oldu ve piyasanın güçsüz halinden dolayı aşağılara doğru hareket etti arkadaşlar. Şimdi grafiğimize dönelim. Eğer ki RSI durumuna da bakarsak görüyoruz ki o kısa düşen trendi kırmış arkadaşlar ve o trende pullback yapmış. Eğer ki bu pullback gerçekleşirse 50 seviyesinden yukarıya doğru hareket edebilir arkadaşlar. Açıkçası CEEK projesi bence sağlam bir projedir ama Bu proje ve bu token yükselmesi için yeni bir sermaye ve yatırımcı gelmesi lazım arkadaşlar. Demin dediğim gibi birkaç kere 0.47 sente ve o sağlam dirence doğru hareket etmiş arkadaşlar. Eğer ki gelecek günlerde o direnci kırırsa önündeki direnç yani 0.67 sente doğru hareket edebilir arkadaşlar. Bu hareketler ve bu tahminler tabii ki piyasa ve Bitcoin'e bağlıdır. Arkadaşlar açıkçası benim birkaç videoda söylediğim gibi bu sene sadece dalgalarla dolu bir sene olacak. Yani siz para kazanmak istiyorsanız diplerde alıp ve zirvelerde satacaksınız arkadaşlar. Benim tahminim şu ki 2023 senesi ve önümüzdeki sene holderlerin ve yatırım yapan kişilerin senesi olabilir arkadaşlar ve tam bir kripto senesi diyebiliriz arkadaşlar. Demin dediğim gibi eğer açıkçası bu sene para kazanmak istiyorsanız price action teknikler gibi dip levellerde ve dip desteklerde alıp ve en yüksek dirençlerde satmanız lazım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu videomuz da böyle. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Eğer böyleyse videoya like atmayı unutmayın ve kanala da hala abone değilseniz kanala abone olun. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.